Selam arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Evet, ne videosu? Roblox oynuyoruz. Son kez söylüyorum, YouTube'a geri döndüm. Like atın, abone olun. White. Evet. Birinci, ikinci ya da ya birinci ya ikinci çıkmam lazım buradan çünkü öyle. Şşş. Kuşlarım ötüyor bazen öyle. Like, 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 like. Abone, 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 abone. Like, like, like. Abone, abone. Gidelim. Hadi ya, şunları geçelim. Evet evet. Üçüncülük. Pink. Evet, üçüncüyüm. İslam şartı beştir. Evet arkadaşlar, şimdi e, ne yapalım? Kendimizi bir taşıyalım şurada, değil mi? Üçüncülük de iyi. Philips. TikTok. TikTok hesabımı bulana e, iki like. İki, ilk iki videosuna iki like. Hmm. Cherry very favor. Allah. Arkadaşlar düştük ama olsun. Evet, şu an üçüncü orada benim ama olsun. Benim gideceğim birazdan. Şşş. Bu neymiş ya? Hem arkadaşlar ben başka oyuna geçmek istiyorum. Hatta şuna geçelim. Oyundan sıkıldım. Evet, oyunlar oynuyorum. A yedi altı beş dört üç iki bir sıfır. Evet. Ve oyun başlasın. İkinci olarak ben gideceğim. Üçüncü olarak gittim ama neyse. Joinlenemiyoruz oraya. Join area. otuz dokuz otuz sekiz otuz beş otuz dört otuz üç otuz iki otuz bir otuz yirmi dokuz yirmi sekiz yirmi yedi yirmi altı yirmi beş yirmi dört yirmi üç yirmi iki yirmi bir yirmi otuz e, e, on sekiz on yedi on altı on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, bu benim bu arada, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, salaklara bak kaldırır orada, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Gelin arkadaşlar. Orada kaldı. Hayır arkadaşlar, aslında oyun sarmıyor ya. Biz de zaten girmiyoruz. Ham evet evet evet. Roblox adım. Roblox adım G Z M K R D on bir. Arkadaşlar galiba yorumlar kapalı olur ama açık olursa en sevdiğiniz Roblox oyununu yazıyorsunuz. Bakın unutmuyorsunuz. Ham. Arkadaşlar Backrooms oynayalım. Hatta sizle beraber bütün levelleri geçeceğim. Ben normalde on dokuzuncu seviyedeyim ve geçemiyorum burayı. İnşallah keşfete düşürürsünüz ve birileri de yardım edebilir bana. İnşallah inşallah. Evet arkadaşlar, şuradan bunu alıyoruz. Şimdi bakın. Birinci seviye nasıl? Arkadaşlar şimdi böyle gidiyoruz, tamam mı? Burada canavarlar var. Biz okları takip edeceğiz. Gideceğiz. Hadi bay bay. Arkadaşlar sadece okları takip etmemiz lazım ve bu eşeği görmüştünüz az önce. İşte onun gibilerinden kaçmak lazım. Shark var. Ee, sonra bir sürü karakter var daha. Anlatamayacağım kadar çünkü bayağı bir karakter var. Arkadaşlar kuşum ötüyor arkadan. Bulut sevenler like atsın. Kanalımda bir ara paylaşıyordum. Paylaşacağım biraz daha.
Arkadaşlar canımız yüzde elliye düştü çünkü bakın şurada gözüküyor. <gasps> Hayır ya, bak şimdi işte biz buna e, Deniz'e Deniz'in kanalını bu araları bulamıyorum. Deniz'in kanalında ne oldu acaba? E, Deniz'e biz bu eşek adamdan kaçırdık. Biz buna eşek adam adını verdik. Eşek normalde bu. Biz adam koyduk, eşek adam. <clears throat> Arkadaşlar şimdi eşek adamdan, Shrek'ten falan kaçmamız lazım. Bu okları da takip etmemiz lazım. Ve ne oluyor? Biz ileriye doğru gidiyoruz ve çıkışa ulaşıyoruz. Birinci bölüm böyle arkadaşlar. Gelin hatta yapalım biz. Buradan da döneceğiz böyle. Buradan da döneceğiz. Oradan da döneceğiz. Buradan da dönüyoruz. Arkadaşlar level on dokuz yazıyor. Ben on dokuzuncu leveldeyim ama bir türlü geçemiyorum. Oranın da bug'ını bulmaya çalışacağız. Arkadaşımla geçeriz. <gasps> Abo. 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 Part iki gelebilir, haberiniz olsun. Abo abo abo. Abo. Arkadaşlar naneyi yedik ya. Çatır çutur hem de arkamızdan eşek adam kovalıyor. Eşek adamı da biz koyduk denize. Yalnız eşek adam gelmeye devam ediyorsa. <gasps> Ama bak tam sana ulaşıyordum eşek adam ya. Eşek adam. Arkadaşlar şu ara bana bir like atar mısınız buna? Ay çok tatlı. Neyse. Hmm. Ben normalde burayı tekte geçiremiyorum. Çünkü yani bayağıdır oynamıyorum. Evet şöyle hemen başlayalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Eşek adamı sevmeyenler like atsın, sayımızı bilelim. January, February, March, April, June, June, July, August. Arkadaşlar sekiz dakika sonra bu video bitecek. Bu video on altı dakika yirmi beş saniye sürecek. Eşek adam hala kovalanmaya devam ediyor mu bilmiyorum. Arkama bakarsam zaten ölürüm. Arkamdaysa pat diye bir çıkar. Heh, buradaymış. Evet. Aynen git. Evet.
Allah! Evet arkadaşlar. Ulaşıyoruz. Hayır, biz yanlış yere mi gittik ya? Yo arkadaşlar, biz yanlış yere gittik galiba. Evet arkadaşlar, burası exit yani çıkış. Buradan da atlıyorsunuz, hemen bu bölümü geçiyoruz. Burada ne yapıyoruz? <clears throat> Anahtarı alıyoruz. Part iki gelecek bu arada, haberiniz olsun. Şimdi bütün evleri arıyoruz. Hatta buradan başlayalım arkadaşlar. Herkesin şimdi benden gördüğünüz diye aynı evi aramayın. Çünkü herkese göre değişiyor evlerin yeri. Mesela ne diyeyim? Bak mesela herhangi bir arkadaş e, mouse'la gösterdiğim evde buldu ya. Mesela ben şurada da bulabilirim. <clears throat> Anlarsanız. E, hemen tekte buluyormuşuz bize. Yok. Arkadaşlar bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Hemen ikinci bölümü de geçelim. Burada sadece ev arıyorsunuz. Anahtarlarla arıyorsunuz. Evet, burası değil. Çünkü arayadım, bulamadım. Arkadaşlar ben burayı göstermiştim ya, belki ben burayı bulurum diye. Bakalım burayı mı bulacağım. Arkadaşlar altı dakika sonra video bay bay oluyor, yani bitiyor. Part iki gelecek. Ee, zaten söylemekten yoruldum, haberiniz olsun. Hayır ya, bu evde yok. Arkadaşlar önce part bir sonra part iki diye gelecek. Hatta bunu seri yapacağım. Şşş. Kuşlarım arkada biraz konuştu. Bu oyunda on dokuzuncu level'a geçmiş biri olarak söylüyorum. İlk level'lar size çok zor gelecek. Hatta yedinci level var. Burada bilgisayarlardan şifre kodu alıyorsun falan. Ee, oralar da size zor gelecek. Ama hiç zor değil. on dokuzuncu level seviyeyi geçtiyseniz ee, bana da yazın, söyleyin. Arkadaşlar on dokuzuncu level'e gelene kadar diyorsunuz ki haklıymış aslında diyorsunuz, çünkü yani öbür leveller aşırı kolaymış. Mesela ben ilk birinci leveldeyken birinci levele zor diyordum. Yedinci leveldeyken yedinci levele zor diyordum. on ikinci leveldeyken on ikinci levele zor diyordum. Bu arada on ikinci level de çok iyi. Ben yedinci levele atlayacağım çünkü arkadaşlar orası çok uzun sürüyor. Allah, geçtik. Selamünaleyküm. Üçüncü seviyeye geçeceğiz. Hatta arkadaşlar ben size direkt kendi olduğum seviyeyi göstermemi isterseniz like. Like like like. Like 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 like. Tamam tamam hadi geçelim. İşte ben bu seviyedeyim. Evet arkadaşlar, ben on dokuzuncu seviyedeyim ve Çok garip bir şey var işte bakın. Bu seviye çok garip. Gemiyi hareket ettirmeye çalışıyorsun. Gemi hareket etmiyor falan. Neyse arkadaşlar ben e, size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu seviyeyi oynamayacağım şimdi. Zaten telefondan da pek göründüğünü sanmıyorum. Ee, arkadaşlar ben ne yapayım biliyor musunuz? Hocam şu kaçmalı leveli oynayalım. Bak burası çok güzel abi. Bak Backrooms'un en iyi seviye. Şimdi biz de bu adamdan kaçıyoruz. Bizi kovalıyor bu abicimiz. Allah bismillah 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 bismillah. Allahu ekber. Allah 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 bismillah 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 bismillah. Allah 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 bismillah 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım bizi yakala. İşte böyle yakalıyor. Ama arkadaşlar ben videoyu üç dakika sonra bitireceğim için hemen bitirmek istiyorum. Bize böyle yiyor. Söze başlamıyorum. Başlayamıyorum. Lobiye görelim. Ablacığım çekilir misin ya? Arkadaşlar bu bölümü sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açıp yorumlar açık olursa eğer Roblox'ta en sevdiğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Roblox isminizi de yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz en sevdiğiniz oyunu yazabilirsiniz. Belki oynarız beraber. Bye bye. Bye bye.